Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne gülüyorsun? Seni çekerim bak. Evet.
Çek.
Çekeceğim seni abla. Bak. <laughs> Video açıyorum. Göründün mü sen? Bakalım.
Hı hı.
Ha, bakayım göremiyorum. Ha, tamam. Tamam bakayım. Yok.
Geldi.
<laughs> Çok güzel ışık geliyor değil mi? Ablam orada çekinmeye çalışıyor ama. Neyse. Bakın. Görünüyor mu?
Bu görünüyor.
Şu yastık. Evet. Bakın. Çok güzel ama o yüzden 10.000 like istiyorum. 10.000. 10.000. Toplarımı da şuraya koyayım dedim. Hani? Dur. Hayda. Şuraya çıkmam lazım. Oo, aa, göründü bir tane. <laughs> Bakın. Şuraya koyayım dedim. Güzel oldu. İstediğim zaman alabilirim de. Çalışma masamı çıkık. Çıkık değil de. Boyum yetiyor zaten. Abla seni yukarıdan çekeceğim. <laughs> Oh. Çıkıyoruz evet. Merdivenden çıkıyoruz. Abla bak.
Dikkat et.
Görünüyor mu?
Evet.
Abla. Ben ayarlayamıyorum kamerayı. Nasıl olacak bu? Olmadı. Çok yükseğe çıktım.
Boş ver şimdi kamerayı bakma sen.
Ay. Düşmez, ben tutarım. 10.000 like istiyorum. 10.000. 10.000.
Bunları paylaşmıyorsun ki sen. Nasıl 10.000 like gelecek?
Bana ne?
Kim 10.000 like atacak?
Benim takipçim var mı bil bakalım.
Yok.
Nereden biliyorsun? Çünkü daha yeni mi videoya başlıyorum.
Öyle mi?
Benim adımı söylemeyeceğim. Hadi bulun. Kimim ben? Kimim? Adım ne? O zaman bana bakmayacaksınız. Bak. Bana bakmayın. Bak gözüme bakabilirsin. Ah! Dağınık odam, dağınık. Evet arkadaşlar, şimdi size odamı göstereceğim. Ablam şiir yazdım, kötü şiir yazdım.
Niye güzeldi?
Hayır. Sadece şarkının şiirini yaptım. Allah Allah.
Olsun.
Bakayım. Arkadaşlar ben bundan çıkıyorum bak. Böyle. Böyle çıkıyorum işte. Ne yapalım?
Işık geliyordu. Ha, hala geliyor bakın. Bakın. Görüyorsunuz. Evet, videoyu kesiyoruz. Nasıl kesiliyor abla? Nasıl?
Ne bileyim.